Bugün Tokat'tayız. Tokat'a selamlar. Bu sefer yanında biri var.
Sen.
Hayır. Nişanlınla geliyorsun. Her şükür sevgili yapmışsın ha. Level atlamışsın. Nişanlınla geliyorsun. Sarma yemeye gidiyorsun. Adam akıllı yap yoksa ben seni sararım. Ben sarmacıyım. Yanında nişanlın varmış gibi davran. Götünü dönme derim. Oo! Götünü dönme ya.
Ne diyeyim ya?
Gel gerizekalı de. Ne diyeceksin? Gel aşkım diyeceksin. Ne diyeceksin?
Bakar mısınız?
Senin nişanlın çanta mı? Bu ne? Bu ne?
Evlensin.
Ev değil yalnız o.
Pardon, bakar mısınız?
Baktım.
Senin tipine sokayım.
Sokayım mı?
Sevgilimi evlendireceğim.
Sevgilinle evlendireceksin. Kimle evlendireceksin?
Seninle de.
Benimle mi? Bayağı yersin ha.
İki tane verir misin?
Enişte çok geç olmadan ayrılsan iyi edersin. Error mu verdin? Ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun? Baga gibi. Sarma kalmadı.
Dolma var.
Dolma da kalmadı.
Pide var.
Pidenin ne işi var burada? İyi var, çok güzel. Pembe ineğe benziyor.
İnek ne alaka?
İnekte de böyle benek benek ya.
Pardon, bakar mısınız?
Bakıyorum zaten. <laughs> Yapıyorum, görmüyor musun?
Bir tane sarma verir misiniz?
Benim telefon çalıyor, bir dakika. Nişanlın diyecek ki sana, ya bu tipsizin neyine bakıyorsun? Sen de haklısın aşkım deyip gideceksin.
Bir tane sarma verir misiniz bana?
Ya aşkım boş ver ya. Bu tipsizin neyine bakıyorsun?
Bence gayet güzel, yakışıklı.
Sevgilin orada armut mu topluyor? Niye buraya oturdun?
Haydi kış kış kış. Azıcık dersin. Aşkım ne haber?
Benim karım var yalnız. Aşkım.